Başkentte Karadeniz rüzgarı esti. Ankara Üniversitesi'nde yaklaşan final sınavları öncesi Hamsi Festivali düzenlendi. Öğrenciler festivalde hem doyasıya eğlendi hem de zihin açtığı söylenen hamsiden bol bol yeme imkanı buldu. İşte o renkli görüntüler.
Ankara Üniversiteli öğrenciler hamsiye doydu. Sınav maratonu öncesi zeka açtığı söylenen bir tona yakın hamsi öğrencilere dağıtıldı.
Ankara Üniversitesi'nde Karadeniz rüzgarı esti. Yaklaşan finaller öncesi üniversitenin Beştepe'deki yerleşkesinde Hamsi Festivali düzenlendi. Mangalda pişirilen hamsinin başına ise üniversitenin rektörü Necdet ÜNÜVAR geçti.
Püf noktası ben de öğreniyorum. Şu anda duman yemek öncelikle. <laughs> Yani duman yemeden hamsi pişmiyor. Bir ton üzerinde bir hamsi var. Gördüğünüz gibi çok yoğun da bir talep var. Sınav haftası öncesi biz moral olsun istiyoruz.
Zekaya iyi geliyor mu sizce balık?
Kesinlikle geliyor. Karadenizlerin esprili ve zeki olması arkasında hamsinin çok ciddi rolü var. Ben tabii ki yiyeceğim. Aç geldik özel olarak.
Festivale öğrencilerin ilgisi de yoğundu.
Hamsi Festivali.
Sever misiniz hamsiyi?
Evet, severim. Nijer'den geliyorum. Bizde balık çeşitleri çok ama hamsi yok orada. Hamsinin yeri ayrı.
Ne için sıra bekliyorsunuz?
Hamsi için.
Hocamızın elinden aldınız hamsiyi. Sınav haftasında zeka açar diyorlar.
Bir Karadenizli olarak ben de katılıyorum. Finallerden önce bize bir motive olacak bu. Memleket hasreti çeken bir Karadenizli olarak çok iyi geldi bu festival.
Festivalde hamsi sevenler kadar sevmeyenler de vardı.
En son ne zaman balık yediniz?
Hatırlamıyorum. Çok uzun zaman önce yemiştim.
Sever misiniz balık?
Yok. <laughs> Arkadaşlarımla sosyalleşmek için geldim.
Sizce balık zihin açıyor mu?
Bence açıyor.
En son ne zaman balık yediniz?
Bir ay önce yedim.
Ankara Üniversitesi'nde Karadeniz rüzgarı esti. Öğrenciler ve üniversite personelleri balığa doydu. Peki nasıldı balık?
Çok güzel.
En son ne zaman balık yediniz?
Vallahi bu sene yemedim daha hiç.
Sezonun ilk balığı mıydı bu?
Evet, ilk balığı.
Hem yağda hem ızgarada pişirilen balığa ilgi ise yoğundu. Çok sayıda stand kurulmasına rağmen metrelerce kuyruk oluştu.
Bizim nesil öğrenciler çok fazla balık yemezdi. Şimdiki nesil çok şanslı gerçekten. Ülkemizin gelişmesi, kalkınması çok arttı. Çocuklarımız gıdaya daha iyi erişebiliyor.
Etkinlikte Karadeniz müzikleriyle tanınan Koliva grubu da konser verdi. Öğrenciler horonla eğlenceli dakikalar yaşadı.
Balık güzel, mükemmel.